Evet, yeni videodan selam. <clears throat> Bugün <clears throat> boğazım gitti, dur. Bir dakika. Heh. Bugün sesi açıyoruz. Hemen şöyle. Kaça geldim ben? 28 veya 29'da olmam lazım. <clears throat> Hemen alalım. Şöyle R15'i aldık. Kasamızı da alalım. 5 tane standart. 800 kredi, 600 de alacağız oradan. Bir tane KSG, bir tane Kino, bir tane P90. Yine Forces of Nature. Bu arada bu skinleri ben beğenmedim. <clears throat> AWP biraz güzel duruyor o kadar. Ya bence bir tek AWP yakışmış bu skin. Aa, bu kasayı da açabiliriz. Bir bakalım, hemen girelim şöyle. Şu bir tane, 2, 3, 5. Bayağı kasa var ya. Şöyle bakalım. Hemen şunu da şöyle tek tek açacağım sadece. <clears throat> Belki buradan bir karakter çıkartırsak güzel olur. Yani para eder en azından. Şöyle seri açmak istiyorum biraz. Şöyle azıcık da sesi açayım. <clears throat> Benim sesimi de fazla bastırsın istemiyorum. Şöyle olsun. Şöyle hemen seriden açalım. Bir tane en azından tier 4 verse çok güzel olur. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam duruyor karakter. <clears throat> Ah, keşke kopya olsaydı var ya hala. Çok güzel olurdu. <laughs> Abi sadece tier 1 veriyor. Evet, tier 3 verse en azından, bazıları para ediyor tier 3'ün. Bunlar hiç para etmiyor hepsi yani, 11 kredi. Ha bak, bu SG 15 galiba. <laughs> Şu an en değerlisi çıkan SG'ydi yani. Tier 2 SG 15 kredi ediyor.
Şu son 5'in birini kırar, birini de direkt geçelim. Şimdi buradan full tier 1 çıktı. Standarttan da bir tier 7 vermesi yok mu? Remix porselen falan. Evet, 5 tane koydum. Bir tane tier 2 çıktı. Çok iyi. Şimdi bunları direkt hepsini aç. Hepsi tier 1. Harika. Şunları hemen şöyle bak tık tık tık. <laughs> Şimdi Winter açsak acaba ne çıkar? Tier 2. Hadi buradan bir abi tier 3 ne ya, az bir tier 4 tier 5 falan versin. Bak bunu nazik açacağız böyle. Nezaketten anlamıyor abi. Nezaket sevmiyor anlaşılan. Sonuncuyu da o Winter'da şunu hemen patlat abi. Winter'a gel. Bak şimdi. 1 2 3 4 5 6 7. Sonra iptal, kapat kapat, diğer yere. Şuraya gel. Winter'ın içeriğine bakıyoruz hemen. Nerede? Hemen şöyle içeriğine falan bakıyoruz hemen. Hemen buna böyle spam atıyoruz. Hatta bunu at abi. Alıp çıksın. Bu daha çok para ediyor. Bunların hepsini alırız bundan. Hemen abi geri geliyoruz çok seri bir şekilde. Hemen envanter. Nerede abi? Winter. Aç. Pat. <laughs> Abi kasadan çıkabilecek en kötü deseni verdi, şaka gibi. <laughs> Az dur az. <clears throat> Abi tier 1 var mı o kasada ya? <laughs> Tier 1 var mı o kasada? <laughs> Abi tier 1 yok, nasıl tier 1 verdi bana? Hayır, tier 2 verdi galiba. Ben tier 1'e benzettim ama bakalım. <laughs> Bunu verdi abi. Tier 2 bekle. <laughs> Bir dakika bakalım, market fiyatına bakalım abi. Şuradan gir. Nerede abi? Winter. Tier 2. Buradan vektör. Seç. <laughs> Oo abi 41 kredi çok iyi. Kesin satılır abi bu fiyata da. Çok iyi abi.
Ya bakalım hemen girmişken bir şey var mı? Evet, tokatlarız birini belki. Yokmuş abi. Aldıklarımıza bakalım. Karakter almışım. 2 tane. Hatta 3 tane karakter almışım. Birini satmışım evet. Ya burada satın alma teklifiyle bak. Nerede abi bak. Taktiği de hemen vereyim şuradan. Kredi kasma taktiğine. Bug değil ama kredi kasma taktiği abi. %100 çalışıyor. Şuradan satın alma teklifi. Biri 139'da, birini 153'e. Bak şimdi baba. İzle. Şuna şöyle 139. Al şunu. Vodafone. Bir tek o yazıyor zaten. O da 153'e koyacaktık galiba. Bak şimdi abi. Bunları böyle koyuyoruz. Sonra satarken bu asıl market fiyatına satıyoruz bunları. Bak mesela bende bir tane bundan var, bir tane de öbüründen var. Bunlardan böyle alıp satacağız, alıp satacağız, alıp satacağız. Sonra paraya para demeyeceğiz. Şöyle hemen envantere neler çıktı <laughs> bakalım abi, tier 2'lere bakalım. Bir SG'ye bakayım ben mesela, merak ettim mağazadan. Ne kadarmış? Standart tier 2 SG bakalım. O 22 kredi. Allah bereket versin baba. Allah bereket versin. Bak şimdi adam burada bunlar alınca ben burada 28'e koyacağım. Herkes benimkini alacak. Ben kar edeceğim abi. Allah bereket versin. Daha bir dakika dur dur. Dur abi dur, nerede yükseltme? Takas. Gir buraya abi. Duplicate seç. Şuradan filtreden abi tier 1 tier 2 seç. Bakayım hangisi daha cazip sonra. Ya da abi direkt tier 1 seç. Very common. Very common, very common. Oy abi. Neler var neler. Her şeyden koyacağım. Her şeyden koyacağım. Bir tane şundan al abi. Şundan al. Şundan al. Şundan al. Bakalım. Oo, of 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 of. Neler var neler. Bir tane de şundan. Bir dakika abi dur. MP7 çok değerli olduğu için ya da MR'ı koymayalım abi. Bunların pazarlığını yapmak lazım. Bunlar ileride değerlenecek. Ben biliyorum. Şuradan abi. Nerede? Süper 90 abi. Abi o anası. Tamam. Süper 90 buradan. Trade abi. Oba.
Anlıyorum.